Merhabalar, Beibeiasya. Şimdi yine Çin'in Xinjiang bölgesinde keşifler yapıyorum. Ve şu an yüksek hızlı trenle Xinjiang'ın Urumçi kentinde Turfan bölgesine gidiyorum. Dışarıdaki manzaradan belki anlarsınız. Hep dağlar var. Yani Turfan bir leğen, yani bir havza. Bu nedenle Turfan'daki gece ve gündüz arasındaki derecelik farklılığı çok yüksektir. Bakalım dışarıda güzel, muhteşem manzara. Orada Ateş Dağı var. Yani Turfan'ın ünlü Ateş Dağı ve ayrıca güneş enerjisi ile çalıştırılan tesisler de görüyoruz.
Estava a dizer que se souberem isso funciona.
Şimdi Turfan'a geldim. Urumçi'den buraya yaklaşık 200 kilometre ve 45 dakika sürdü yüksek hızlı tren. Çok çok rahat.